Gittim botla.
Hala lan. Killerim çalma lan. Var mı başka gelen? İnşallah kaskına vurmadık bunu.
Ortaya samanla attırıyor.
Oha, tam nereye gitti lan?
O AVM çıktı.
Oho iyi, çek gel. Hadi bir dikey ver.
Ananı avradını yedim bir tane. Üç kaskı çekmesem öldüydüm.
Gelelim mi? Bot geldi. Hasan Başkan.
Dur bak.
Susturucu var abi KNT. Geliyor Oktay, ölme. Nereye sıkıyorsun?
Bot var şurada.
Tamam.
210.
Kaçıyorum motorla.
Kaç abi, düz gelme. Nereden sıkıyorlar sana?
Adam yer değiştirdi. Yer değiştiriyordu. Bana
3 kas kaldım bu adamdan.
Basılacağız abi birazdan, haberiniz olsun.
Onu lootlarken ötekisi geldi vurdu beni ya.
<laughs>
bizi sıkıyorlar ne biçim. Üç bizi. Üç kişi kaldı.
Araba geldi.
Abi oynayacağım ben. Nerede vurdun abi sen onu?
Merdivende.
Bana sıktı, bana sıktı.
Merdivende vurdum abi.
İçeri girin de bana sıktı çünkü geliyor adam.
Geldi mi? Başka motor sesi var.
O, o bizim motorlardan birisi.
Aç.
Üçlü motor aşağı sürüklendi ya.
Bu adam nereden geldi ya? Ha buradan gelmiş.
Üç kaskınız yoksa alın abi bak.
Aynen temiz kask var onda. Sıkıyor susturucu.
Adam yarım mı?
Bende var ya 3 kaskım.
Aldım da bir canlıyı bırak.
Bir susturucu var ha, dikkat edin.
Dur ya, sniper var mı bunda? Varmış bak.
Alandan gelecek şimdi adam.
Bir susturucu AVM yapalım. Tam kenardayız.
Hadi aşağı verdi alan.
Bir öndeki eve gireceğim.
3 kişi kaldı.
Onlar kiremitlerde falandır ya.
Hasan Başkan yanına gidelim gel.
Alan mı? Alan.
Gelin buradan bir öndeki evlere geçeriz.
Alanda var ya ortaya attı ha. Evlerin içinde de olabilir bunlar ha.
Ya şu kiremitte olabilir.
Önce daha bak şu önümüzdeki çukura inelim. Burası alan mıdır?
Arkadaysa adamlar.
Onlar Aa, aha.
Yok.
Sağda sağda. Gördüm.
Solda.
Ha solda. Çok ince gördüm abi.
Düştü abi. Üç kaskını yerim seni.
Öldü mü düştü mü?
Düştü düştü. Tepedeki düştü, aşağıda biri var.
Biri şurada. 145'te. Bomba attım tepenin arkasına.
İki kişi kaldı zaten ha. Bu da onun arkadaşı, bittiler.
Önümde bir yerde. Kim attı bombayı?
Gitti herhalde kaldırmaya.
Ben attım. Ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Hangi ağacın attı? Lan ne oldu? Bitti ya oyun.
Evet.
Oyun bitti.
Adama iyi koydum yalnız abi. <laughs>
Evet.
Bir de bana eğim tutuyordu.
5 kill var sizde.
Bende de 5 kill var.
Bende de 5.
15 mi? O iyi. Lobiye.